Hadi hep beraber gönüllerimizi Allah Resulüne doğru çevirelim. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz'i cemiyetimize davet edelim. Bizler biliyoruz ki onun tek derdi vardı. Bizler biliyoruz ki o doğdu ümmetim dedi, yaşadı ümmetim dedi, vefat ederken ümmetim dedi. Ve yine biliyoruz ki o Rabbül Alemine giderken bizi Rabbül Alemine emanet etti gitti. Hadi gönüllerimizle çağıralım Peygamberimizi. Bizim ona ihtiyacımız var. İnsanlığın ihtiyacı var. Gönlümüzün ihtiyacı var. Hanelerimizin ihtiyacı var. Gel ya Resulallah. Gel. Zulüm çok arttı. Gözyaşı o kadar çok aktı ki artık çocukları yakmaya. Firavun rüya gördü. Rüyasında bir erkek çocuğunun onun tacını tahtını tarumar edeceğini öğrendi. Ne yaptı Firavun? O zamandaki bütün Müslüman çocukları, erkek çocukları katletti. Ama Allahu Zülcelal'in bir kaderi var. Allah dinini tamamlayacak. Allahu Zülcelal Firavun'un sarayında Musa'yı yetiştirdi. Ve Musa Aleyhisselam Allah'ın dinini tebliğe başladı. O sarayda hizmetçilik yapan bir annemiz vardı. Ona Maşute Sultan dediler. O Musa ve Rabbine iman etmişti. Bir vesileyle Firavun bunu öğrendi. Dininden dönmesi karşılığında Maşute annemize para, saray ve mücevher teklif etti. Ama yüreğe iman girmiş. Ama yüreğe Allah girmiş. Dünya nedir ki değerli kardeşlerim? Maşute annemiz asla kabul etmedi. Firavun baktı ki tekliflere karşı dimdik ayakta, hem de bir hizmetçi parçası. Haşa, onun gözünde öyle. Bu sefer işi asıl yaptıkları işe getirdi. Zulüm yapmak, işkence yapmak ve yıldırmaya çalışmak.
Maşuta annemizi zindana attırdı. Annemizi zincirlere vurdular. Sırf Allah dediği için, sırf La ilahe illallah Musa Kelimullah dediği için tırnaklarını çektiler teker teker. Ama o asla duruşundan taviz vermedi. Rabbim Allah dedi. Bugün dünyanın dört köşesinde sırf Allah dedikleri için tırnakları çekilen, kurşunlar altında inleyen, tanklar altında ezilen, kimyasal bombalarla yok edilmeye çalışan Müslümanlar gibi Rabbim Allah dedi. Vazgeçmedi. Kafir kafirliğini yapacak ya. Bir kader çiziyor Rabbim. Hatırlayın değerli kardeşlerim. Allah hafız kardeşlerimizden razı olsun. Hafız kardeşimiz Rahman suresini okudu. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam İslam'ın ilk günleri. Etrafında bir avuç Müslüman var. Öyle ki onlar da Allah dedikleri için, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedikleri için işkence görüyorlar. Bilaller var peygamberin yanında. Kumlara yatırmışlar. Ağırlığınca taşı üzerine bırakmışlar. O sıcak günde Bilal dön demiş, Bilal ehad demiş, Bilal Allah demiş. Yasir ailesini zincire vurmuşlar. Ammar bin Yasir'in gözleri önünde anamız Sümeyye annemizi iki deveye ayırarak ikiye bölmüşler. Ama Allah demiş. Öyle bir iman etmiş ki değerli kardeşlerim, Sümeyye annemizin kanı çöle düşerken La ilahe illallah diye yazıyordu. Sahabeyi ateşe yatırmışlar. Sırt üstü ateşe yatmış. Sırtından akan yağlar ateşi söndürünceye kadar o ateş sönmemiş.
Öyle zamanlar Allah Resulü sahabenin daha çok zulüm görmemesi için kendinizi açık etmeyin demiş. Gizleyin kendinizi demiş. Ama o gün Erkam'ın evinde Cebrail aleyhisselam Rahman suresini getirmiş. Allah Resulü Rahman suresini dinleyince kapat abi. Ezan-ı Muhammedi'den sonra devam edeceğiz.